Sevgili takipçilerim, 2026 yılı Oğlak ve Yükselen Oğlaklar için yıllık astroloji yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Öncelikle yeni bir yıla girerken, sevgili Oğlak ve Yükselen Oğlaklar, 2026 yılınız kutlu olsun. Bu yıl sizlere daha sağlam adımlar, daha bilinçli kararlar ve uzun vadeli kazanımlar getirmesini diliyorum. Bu videoda 2026 yılında gökyüzünün Oğlak burçları için iş, para, aşk, kariyer ve ruhsal gelişim alanlarında neler anlattığını net ve doğru şekilde ele alıyoruz. 2026 yılı Oğlak burçları için ani çıkışlar değil, kalıcı yapıların kurulduğu bir yıldır. Hayat sizden bu yıl hız değil, istikrar ister. Geçici çözümler değil, uzun vadeli sistemler öne çıkar. Sabırlı olan Oğlaklar için bu yıl, geleceğin temelinin atıldığı bir dönemdir. Plüton 2026 boyunca Kova burcunda ilerlemeye devam ediyor. Bu etki Oğlak burçları için para kazanma biçimi, maddi güven ve özdeğer alanında köklü bir dönüşümü beraberinde getiriyor. Artık sadece çok çalışmak yeterli değildir. Kazancı sürdürülebilir hale getirmek, yeni gelir modelleri oluşturmak ve maddi kaynakları daha bilinçli yönetmek gerekir. 2026'da bazı oğlaklar eski kazanç düzenlerini bırakabilir, yeni sistemler kurabilir. Maddi konularda kontrol takıntısı yerine stratejik akıl kazandırır. Satürn 2026 yılının ilk bölümünde Balık burcunda ilerlerken, Şubat ayından sonra Koç burcuna geçer. Bu geçiş Oğlak burçları için ev, aile, kökler ve içsel güven alanında ciddi sorumluluklar getirir. Aileyle ilgili kararlar, ev düzeni, yerleşim konuları ve geçmişten gelen meseleler artık ertelenemez hale gelir. 2026'da duygusal kaçış yoktur. Sorunlar ya çözülür ya da yapı tamamen değişir. Bu süreç ilk başta zorlayıcı olabilir fakat uzun vadede oğlaklara büyük bir içsel güç kazandırır. Jüpiter 2026 yılının ilk yarısında Yengeç burcunda ilerler. Bu dönem Oğlak burçları için ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve birebir bağlar açısından önemli bir genişleme sürecidir. Hayatınıza destek olan kişiler artabilir. İlişkilerde karşılıklı denge kurabilen oğlaklar için bu dönem yapıcıdır. Yılın ikinci yarısında Jüpiter Aslan burcuna geçtiğinde ise maddi konular, ortak kazançlar, yatırımlar ve finansal destekler ön plana çıkar. Bu süreçte para akışı hızlanabilir ancak riskleri iyi hesaplamak gerekir. Kontrollü adımlar kazandırır. Uranüs 2026 yılında İkizler burcundadır. Bu etki Oğlak burçlarının günlük iş düzenini, çalışma sistemini ve sağlık alışkanlıklarını değiştirmeye başlar. Çalışma şekli daha esnek hale gelebilir. Yeni teknolojiler, farklı iş modelleri ve alternatif çalışma düzenleri gündeme gelir.
Beden bu yıl ihmal edilirse uyarı verebilir. Düzen kuran oğlaklar ise çok daha verimli ve üretken olur. Neptün 2026 yılında Koç burcunda ilerler. Bu etki Oğlak burçlarının aile içi beklentilerini ve duygusal hassasiyetlerini artırır. Başkalarının yükünü üstlenmek, herkesi toparlamaya çalışmak hayal kırıklığı yaratabilir. Bu yıl sınır çizmek, duygusal netlik sağlamak çok önemlidir. Gerçekçi olan oğlaklar ruhsal olarak güçlenir. Aşk hayatında 2026 yılı Oğlak burçları için netlik ve ciddiyet yılıdır. İlişkisi olan oğlaklar gelecek planlarını konuşur, bağların sağlamlığını test eder. Bekar oğlaklar ise güven veren, istikrarlı ve ayakları yere basan kişilere yönelir. Bu yıl aşk geçici heyecanlardan çok, uzun vadeli bağlar ister. İş ve kariyer alanında 2026 sessiz ama güçlü bir yıldır. Gösteriş değil, istikrar kazandırır. Plansız hamleler zorlayıcı olabilir. Strateji kuran, sabırlı ilerleyen oğlaklar yılın özellikle ikinci yarısından itibaren emeklerinin karşılığını almaya başlar. 2026 yılının ana mesajı Oğlak burçları için çok nettir. Kontrolü zorlamak değil, doğru yapı kurmak kazandırır. Bu yıl sabır öğretir, olgunlaştırır ve güçlendirir. Kendine karşı dürüst olan oğlaklar 2027'ye çok daha sağlam bir hayatla girer. Astro Bilge kanalımı takip etmeye devam edin, gökyüzü enerjilerini birlikte keşfetmeye devam edelim.